İslam'ın insanı ele alış tarzı Batı'dan farklı. Batı'da kompartımanlar halinde insan ele alınıyor, kesiliyor böyle.
Birbirinden kopuk vaziyette.
Balık çiftliği, alabalık çiftliği gibi işte mini balıklar, biraz büyükleri, daha büyükleri, daha büyük, bu da yenecekler, bu da kart olanlar falan. Dolayısıyla insanı da böyle balık çiftliği gibi ayırıp çocuklar, gençler, erişkinler, efendim olgunlar ve ihtiyarlar.
Orta yaşlılar ve diye.
Ve bunlar arasında geçişkenlik yok. Hatta bunları birbirinden ayrı kompartımanlara kapatıp bunların kendi dünyalarını ayrı olarak kurup bu dünyalar arasındaki akışkanlığı kesmek, hayatı bir nehir gibi görmemek. Oysa hayat akan bir nehir gibidir.
Eyvallah.
Doğduğu yer bebedir, vardığı yer işte ölümdür. Dolayısıyla doğuşuyla varışı arasında nehir aktığı zaman nehir olur. Bunu bölemezsiniz. İşte doğum yerinden böldünüz mü nehir olmaz. Veya işte ilerleyen kilometrelerinde böldüğünüz zaman işte gençliğinden bölünce yine nehir olur.
Nehir olmaz.
Neresinden bölerseniz bölün. Bir dağdan doğacak ve bir denize akacak. Kavuşacak.
Ve bu bütünlüğü içinde algılanacak ki ırmak olsun.
Eyvallah. Aynen öyle.
İnsan olsun.
İnsan olsun. İnsan bu. Bu çerçevede baktığımızda bizim çocukluğu, gençliği, olgunluğu, yaşlılığı algılama çeşidimiz, algılama biçimimiz kompartımanlar şeklinde değil, birbirinin iç içe geçmiş, birbirinin devamı olan, biri olmadan diğeri anlaşılmayan akan bir ırmağın aşamaları gibi olmalıdır.
Biçimimiz.
Bu uyarıyı yapmazsam modern zihnin handikapına düşeriz diye korkuyorum.